Ee, biz burada üç kişiyiz. Ee, Esma Şimşek ve Uğur Özkan olarak, abim olarak ve ablam. Ee, üç kişi olarak sokak canlarına burada hem sevgimizi hem de e, temel ihtiyaçlarını karşılayarak onları mutlu etmeye çalışıyoruz.
Burada e, dışlanan köpekler var genelde.
Evet, yani şöyle mahalleli tarafından istenmeyen, işte e, şiddet gören, e, zehirlenen, e, ondan sonra yani bin bir hastalık atlatan ya da trafik kazası geçirip e, bırakılan giden ve maalesef e, bacakları ya da ayakları ampule, ampute edilen canlar, işte engelli canları burada hayat sunmaya ve e, ikinci baharlarını yaşatmak için burada onlara bakım sağlıyoruz. İşte temel ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. E, toplam baktığımız can sayısı dört yüz dört yüz elliye e, varıyor. Çünkü arazi ve yaşam alanımızda bulunan can sayısı çok fazla. Bu yüzden de mama giderimiz ciddi anlamda çok yüksek.
Yani.
Yani ben şöyle söyleyeyim, ben küçük yaşlardan beri köpek, e, köpek ve hayvan hastasıyım böyle, yani seviyorum onları. Çünkü onların kendini savunamadığını ve onların e, insanlar tarafından e, bazı şeylere maruz bırakıldığı ve e, bir kap ya da bir kap su ya da bir kap yemeğe e, de, değerleri yok yani. Sokakta bir kap yemeği yemelerini hak etmeyen çocuklar olarak e, insanlarımız tarafından görülen çocukları e, hep ben benimsedim, işte kendimi onların yerine koydum, empati kurarak e, onların konuşamadığını ben konuşup onların e, yapamadığını ben yapmak istedim. O yüzden e, sokak hayvanlarıyla birebir kendim ilgilenerek işte dokuz yaşımda e, tek hatırladığım ilk e, kısırlaştırma operasyonumu dokuz yaşında yaptırmıştım. E, kendimi bildim bileli hayvanların içindeyim. Onlarla mutluyum. Ben böyle e, onlarla vakit geçirerek mutluyum. Başka bir aktivitem ya da başka bir hayatım yok. Sadece onlara bağlıyım. Ben burada ne kadar zaman geçiriyorum? Ee, uykudan uyanır uyanmaz kendimi yaşam alanıma e, atıyorum. Yani buraya geliyorum. Ee, toplam e, saat söylemem gerekirse rahat bir on yedi on sekiz saat e, sokak canlarıyla geçiriyorum. İşte e, temel ihtiyaçları olan sularını, mamalarını tazeleyip veriyorum. Arazide işte gördüğüm bütün canları işte e, direklerin dibine, çöp kenarlarına olabildiğince su kabı, mama kabı ayarlamaya çalışıyorum.
Kendimi sokak hayvanlarına adadım. Çünkü saflığı, temizliği, karşılıksız, bağımsız onlarla mutlu olmayı burada gördüm. Hastalığım vardı daha önce, panik atak. Bu canların sayesinde hastalığımdan kurtuldum. Onların karşılıksız sevgisi beni mutlu ettiği için kendimi buraya adadım. Sabah akşam e, günlük memur gibi çalışıyorum, geliyorum ama emin olun ne bir yorgunluk ne bir huzursuzluk, hiçbir şeyim yok. Kendimi onlar için adadım. Çok mutluyum. Herkese de sokak canlarıyla ilgilenmeyi tavsiye ediyorum.